Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı tepsi böreği yapıyoruz. Hemen malzemelerini saymaya başlıyorum. Hamur için gerekli olan malzemelerimiz arkadaşlar un, ılık su ve tuza ihtiyacımız var. Sonrasında iç harcımız için gerekli olan malzemeler sizlere şöyle hemen göstereyim. Yarım kilo ıspanağımız var, iki adet soğanımız, biraz zeytinyağı, tuz, pul biber ve karabiberimiz var. Sonrasında şöyle hamurumuzu açmak için sıvı yağına ihtiyacımız var. Tabii ki de ben üzerine yumurta sürüyorum ama ister sürersiniz ister sürmezsiniz. O tamamen size kalmış. Onun için de arkadaşlar bir adet yumurta sarısına ihtiyacımız var ve üzerini süslemek için de çörek otumuza ihtiyacımız var. Onları şu anlık daha çıkartmadım. O zaman hemen hamurumuzu yoğurmakla işe başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben yoğurma kabıma şimdilik bu kadar bir un aldım. Şimdi şöyle şurada gördüğünüz tuzu koyuyorum. Tamamdır. Şimdi biraz sıcak su ekliyorum. Sıcak değil, özür dilerim, ılık su ekliyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi artık yoğurmaya başlıyorum. Bu arada ben bu böreği bu şekilde yapıyorum. Atıyorum unu az geldiyse un ekliyorum. Suyu az geldiyse su ekliyorum. Bu tarz bir hamur elde ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ben hamurumu yoğuruyorum. Yani hamurumda açıkçası bir ölçü maalesef veremiyorum. Çünkü hani ne kadar yapacaksınız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama söylediğim gibi yani suyu az geliyorsa, atıyorum hamurum çok katı oldu. Ben hani orta kısımlarında falan da koyuyorum. Hani aslında normalde işte şey derler, hani su başka koyulmaz derler, çamur gibi olur derler ama açıkçası bende hiç öyle bir şey olmuyor. O yüzden böreklerimi de ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şöyle temiz bir yoğurma kabına geçtim ki şöyle hamurumu daha böyle güzel güzel yoğurayım istiyorum. Normalde hani bu kıvama geldiği zaman masaya falan da geçebilirsiniz aslında arkadaşlar. Ya da işte fayans tarzı şeylerde de yapabilirsiniz. Şöyle benim dediğim gibi temiz bir kap alıp onda da şöyle daha güzel yoğurabilirsiniz. Şimdi ben hamurumu arkadaşlar yoğurdum. Şöyle bir on dakika falan da dinlendirdim. İstediğiniz kadar bu arada dinlendirebilirsiniz. Şimdi artık hamurumuzu küçük küçük açma zamanı geldi. Hemen o aşamalara geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar size şimdiden ben göstereyim. Ben bu şekilde şimdi hamurlarımı şöyle küçük pasta tabağı kadar açacağım. Sonrasında şöyle geniş bir tepsim var. Bu tepsime dizeceğim arkadaşlar. Tabii ki de yağlayıp yağlayıp. Çünkü o böyle şu an tam görünmeyen yerde kalıyor. Hani size onu da şimdiden göstereyim istedim. Hadi şimdi hemen geçiyoruz.
Şimdi ben hamurumdan arkadaşlar şöyle şu büyüklükte bezeler alıyorum. Açıkçası ben hani hepsini beze şeklinde yapmıyorum. Direkt böyle hangisini kullanacaksam onu hemen beze yapıyorum. Şimdi burada şöyle unum var. Biraz tezgahımı ya da masamı unluyorum. Şöyle yeterli. Sonrasında şöyle aldığım bezeyi koyuyorum, bastırıyorum. Biraz üzerine de un serpiyorum. Ve şuradaki merdanemle dediğim gibi pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Şimdi arkadaşlar ben almıştım hamurumdan beze. Onu bu şekilde açtım. Sonrasında fazla ununu sirkeliyorum ve buradaki bakayım, evet görebiliyorsunuz. Buradaki tepsime koyuyorum şöyle. Sonrasında üzerine biraz daha yağ sürüyorum. Şöyle. Yani bu şekilde arkadaşlar. Burada önce unla açıyorum. Sonra fazla ununu sirkeliyorum. Buradaki tepsime yağla diziyorum. Yani dizdikten sonra yağ sürüyorum. O zaman ben hemen hızlanıp geliyorum. Şimdi ben arkadaşlar şöyle hamurlarımı açtım ve şu şekilde yağladım. Sizlere de şöyle göstereyim. Şimdi artık hamurlarımızı büyütme zamanı geldi. Bu aşamadan sonra ne yağ koyuyorsunuz ne un koyuyorsunuz. Şimdi hemen o aşamaya geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar biraz önce gösterdiğim tepsimizden şöyle bir adet hamurumuzu alıyoruz. Sonrasında şöyle arkadaşlar şu şekilde elimizde büyütüyoruz. Yani ne kadar ince olursa o kadar güzel, o kadar lezzetli oluyor. Şöyle bu şekilde arkadaşlar büyütüyoruz. Sonrasında da iç harcını koyacağım. Şöyle biraz daha büyüteyim hatta. Bakın artık yırtılmaya döndü ama hiçbir problem yok. Tamamdır arkadaşlar, ben şimdi hamurumu büyüttüm. Şimdi biraz iç harcımızdan alıyorum. Şöyle bol bol koyacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz şeyler piştikten sonra bayağı az kalıyor. Tamamdır, ben şimdi bol bol koydum. Sonrasında arkadaşlar şöyle attırıyoruz. Bu şekilde rulo yapıyorum. Şöyle bakın şu şekilde rulo yapıyorum. İsterseniz şöyle biraz genişletebilirsiniz. Şimdi şurada hemen tepsimi alayım. Adı üstünde çünkü ıspanaklı tepsi böreği. Şimdi sizler de şöyle görün. Bu arada tepsimi de yağladım arkadaşlar. Şimdi buradaki parçayı buraya alıyorum. Ve şu şekilde arkadaşlar şöyle. Yani ilk gül yapıyoruz aslında. Yani şu tam ortasını tam gül yapıyorum. Bu şekilde diziyorum. İster bastırın ister bastırmayın ama ben genelde böreklerimi bastırmıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane daha yapalım ve bu güzel tepsimizi hemen dolduralım.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Öncelikle yağda, yağlı olan hamurumuzu şöyle elimizde büyüttük. Sonrasında ıspanağını koyduk ve önce burada bakın gül yapmıştık zaten. Gül böreği şeklinde yapmıştık. Şimdi artık bunu çevreliyoruz arkadaşlar. Bakın bitişinden buraya koyuyorsunuz ve tekrar çevreliyorsunuz. Sonrasında diğer mesela yaptığınız rulo buraya gelecek. Bu şekilde döndüre döndüre böreğimizi oluşturacağız. Evet, böreğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim ama nasıl olmuş ya. Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Artık son aşamalarına geldik arkadaşlar. Yumurta sarısını süreceğim ve çörek otu serpip sonrasında fırına vereceğim. Bu arada ben şöyle biraz yağ da koydum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yumurta sarısına o şekilde sürmek istedim bugün. O zaman hemen bu aşamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı ama o kadar güzel oldu ki şimdi sizlere birazdan daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama arkadaşlar nasıl olmuş, gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi söylediğim gibi size şöyle daha da detaylı göstermek istiyorum. Onun için şöyle temiz bir bez aldım ve geldim. Ama nasıl olmuş arkadaşlar? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Lütfen sizler de, yani rica ediyorum, lütfen evlerinizde bu tarife yer verin. O zaman biraz şöyle böreğimiz biraz soğusun, biraz ılısın. Sonrasında serviste görüşelim. Evet, ben böreğimi kestim ve geldim. Böyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle katları da bu şekilde. Yani o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar, açıkçası ben böyle hani evimde bu tarz şeyleri yapmayı çok seviyorum. Evet, mesela atıyorum tepsi börekleri dışarıda da satılıyor var. Ama gerçekten evinizde olduğu gibi, evinizde yaptığınız gibi olmuyor bence. O yüzden lütfen bu tarifime mutfağınızda muhakkak yer verin. O zaman artık videomuzu kapatalım. Tarifime videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.